Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün hızlı okuma tekniklerini kullanarak nasıl daha fazla kelime öğrenebileceğinizden bahsedeceğim. Kelime öğrenmek, hem dil becerilerimizi geliştirmek, hem de düşünce dünyamızı zenginleştirmek için oldukça önemlidir. Hızlı okuma teknikleri, okuma sürecinizi hızlandırarak bir metindeki daha fazla kelimeyi fark etmenizi sağlar ve bu kelimelerin anlamlarını öğrenme sürecinizi destekler. Bu, özellikle yabancı dil öğrenirken veya kelime dağarcığınızı genişletmek istediğinizde oldukça etkili bir yöntemdir. Hızlı okuma teknikleri, metinleri daha hızlı taramanıza olanak tanır. Geleneksel okuma yöntemleriyle bir metni okumak, genellikle kelimelere tek tek odaklanmayı gerektirir. Bu süreç, yeni kelimeleri fark etme hızınızı yavaşlatabilir. Ancak hızlı okuma teknikleriyle, kelime gruplarına ve bağlamlarına odaklanarak metni daha geniş bir perspektifte algılayabilirsiniz. Bu, aynı anda birden fazla kelimeyi fark etmenizi ve öğrenme sürecinizi hızlandırmanızı sağlar. Ön okuma tekniği, kelime öğrenme sürecinde önemli bir başlangıç noktasıdır. Bir metni detaylıca okumadan önce başlıkları, alt başlıkları ve özetleri hızlıca tarayarak metnin genel yapısını anlayabilirsiniz. Bu süreçte, metindeki dikkat çekici kelimeleri ve yeni terimleri kolayca fark edebilirsiniz. Örneğin, akademik bir makale ya da teknik bir metin okurken, daha önce karşılaşmadığınız kelimeleri hızlıca tespit edebilir ve öğrenmeye başlayabilirsiniz. Hızlı okuma teknikleri, yeni kelimelerin anlamını bağlam içinde öğrenme becerinizi geliştirir. Bir kelimenin anlamını, etrafındaki diğer kelimelerle olan ilişkisine bakarak öğrenmek, genellikle daha etkili ve kalıcıdır. Hızlı okuma sırasında metnin genel anlamını hızlıca kavrayarak, bağlam sayesinde yeni kelimeleri daha iyi anlayabilirsiniz. Bu yöntem, özellikle sözlük kullanmadan kelime öğrenmek için oldukça faydalıdır. Anahtar kelimelere odaklanmak, hızlı okuma tekniklerinin kelime öğrenme üzerindeki etkisini artırır. Bir metni okurken önemli kavramlara ve dikkat çeken kelimelere odaklanmak, bu kelimelerin hafızanızda daha kolay yer etmesini sağlar. Özellikle sık kullanılan kelimeleri ve anahtar ifadeleri hızlıca fark ederek, bu kelimelerin anlamlarını öğrenme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Hızlı okuma sırasında görselleştirme, kelime öğrenmeyi destekleyen güçlü bir araçtır. Yeni bir kelime öğrendiğinizde, bu kelimenin zihninizde bir görselini oluşturmak veya bir hikaye içinde kullanmak, kelimenin anlamını daha iyi kavramanızı sağlar.
Hızlı okuma sırasında karşılaştığınız yeni kelimeleri zihninizde canlandırarak veya bir bağlam içine yerleştirerek, bu kelimelerin daha uzun süre akılda kalmasını sağlayabilirsiniz. Regresyonu azaltmak, yani aynı bölümü tekrar tekrar okuma alışkanlığından kurtulmak, kelime öğrenme sürecinizi hızlandırır. Hızlı okuma teknikleri, metni ilk seferde anlamanızı sağlayarak, yeni kelimelerle tekrar tekrar karşılaşma ihtiyacını azaltır. Bu, okuma sürecinizi daha akıcı hale getirir ve kelime öğrenmek için daha fazla zaman kazanmanızı sağlar. Zihin haritaları oluşturmak, öğrenilen kelimeleri organize etmenin ve hatırlamanın etkili bir yoludur. Hızlı okuma sırasında öğrendiğiniz yeni kelimeleri bir zihin haritasına yerleştirerek, bu kelimeleri daha kolay analiz edebilir ve birbirleriyle ilişkili hale getirebilirsiniz. Örneğin, bir konuya bağlı yeni kelimeleri gruplandırarak hem anlamlarını öğrenebilir hem de bağlam içinde nasıl kullanılacaklarını kavrayabilirsiniz. Hızlı okuma teknikleri, kelime dağarcığınızı genişletmek için daha fazla metin okuyabilmenize olanak tanır. Daha fazla metin okumak, doğal olarak daha fazla kelimeyle karşılaşmanızı sağlar. Hızlı okuma sayesinde, günlük olarak daha fazla içerik tüketebilir ve öğrendiğiniz kelime sayısını artırabilirsiniz. Bu, özellikle yabancı dil öğrenenler için çok etkili bir yöntemdir. Düzenli pratik yapmak, hızlı okuma tekniklerini kelime öğrenme becerilerinizle entegre etmenin en etkili yoludur. Her gün hızlı okuma pratikleri yaparak, okuma hızınızı artırabilir ve yeni kelimeleri daha hızlı fark edebilirsiniz. Düzenli uygulama, yalnızca hızlı okumayı değil, aynı zamanda öğrendiğiniz kelimeleri daha iyi anlamanızı ve hatırlamanızı da sağlar. Hızlı okuma teknikleri, kelime öğrenme sürecinizi hızlandırmanın ve verimli hale getirmenin güçlü bir yoludur. Bilgiye hızlıca ulaşmak, kelimeleri bağlam içinde öğrenmek ve bu kelimeleri organize etmek, öğrenme sürecinizi optimize eder. Bu teknikleri düzenli olarak uygulayarak, kelime dağarcığınızı hızla genişletebilir ve öğrenme sürecinizden daha fazla keyif alabilirsiniz. Özellikle dil öğrenme veya mesleki gelişim gibi alanlarda, hızlı okuma teknikleri sayesinde çok daha etkili sonuçlar elde edebilirsiniz.